Bir TV ekranlarından hepinize merhaba. Harika ve çok güzel bir gün diliyorum sizlere. Hayat Güzeldir programı artık yeni saatiyle bundan böyle hafta içi her gün saatler 14'ü gösterdiğinde Bir TV ekranlarında sizlerle birlikte olacak. Yine dop dolu harika bir program içeriğimiz var. İlk bölümde çok değerli bir konuğum var. Öğrenci koçu Özlem Türker Babür bizlerle. Özlem Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın Esra'cığım?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri gördük. Çok çok daha iyi olduk.
Aynen.
Şimdi bugün LGS'yi konuşacağız, sınavı konuşacağız, dershaneleri konuşacağız, değil mi?
Evet, dönem başladı. Bir sürü konumuz var, <laughs> değil mi?
Evet, birçok da konumuz var.
Evet.
Merak edilen çok fazla da şey var gerçekten. Şimdi Özlem Hocam ilk şunu sormak isterim. Öğrenciler LGS sınavına nasıl hazırlansınlar?
Hı hı. Bu sene
Gerçekten bu çok çok kafaları karıştıran bir konu oldu.
evet.
Hı hı.
Evet. Bu sene 8. sınıflarımız, LGS hazırlık öğrencilerimiz biraz zor bir birinci dönem geçirdiler.
Evet.
Neden? Çünkü açık uçlu sınava ilk defa girdiler. Yani daha evvelki yıllarda her zaman böyle test üzerinden sınavlar olurdu ve çocuklar tüm yılını o LGS'ye hazırlık sürecinde test üzerinden yaparlardı ama artık bu birinci dönemde bu yıl hep açık uçlu klasik sınav sorularına hazırlandılar ve eğer doğru zaman yönetemedilerse de testi biraz ihmal ettiler.
Hı hı.
Hani o kendi okul sınavlarına hazırlanırken.
Hı hı. Evet.
Bu süreçte ikinci dönem artık bunu biraz daha planlamak gerekiyor. Artık açık uçlu sorulara alıştılar, ne olduğunu biliyorlar.
Hı hı.
Bakanlığın yayınladığı senaryoların ne şekilde olabileceği hakkında fikirleri var. Bunun yanı sıra artık deneme ağırlıklı, soru ağırlıklı, sınav ağırlıklı, kazanım ağırlıklı gitmek gerekiyor LGS hazırlıkta. Bu LGS hazırlık sürecinde bir şey daha dikkat çekmek istiyorum.
Hı hı.
Test içerisinde nasıl hazırlık yapıldığını.
Evet.
Biliyorsunuz testler kazanım soruları ve yeni nesil sorular olmak üzere iki soru tiplerinden oluşuyor.
Hı hı.
Şimdi bu yeni nesil sorular çocuklarda ve velilerde böyle çok büyük bir korku oluşturuyor.
Evet. Evet.
Çünkü hakikaten hiç alışık olmadıkları soru tipi, yorum ağırlıklı, sorunu sınav da öyle olacak zannediyor.
Hı hı.
Değil. Bu ikinci dönem benim en büyük tavsiyem LGS öğrencilerine evvelden çıkmış soruları, hazır çıkmış sorular.
Ne yapsınlar? Evet.
Yani herhangi bir yayının denemelerini branş ve genel deneme alırken tabii ki yani işte 2020 yani bu son 3 konu eksiklerini bir an önce kapatıp o soru tiplerini öğrenerek netlerini artırmaya doğru giderlerse verimli bir ikinci dönem geçireceklerdir.
Hı hı. Önceden sınavlarda çıkmış soruları. Hı hı. Hı hı. Evet.
İkinci dönem tabii biraz sıkıntılı çünkü bahar dönemi.
Çok stresli şu anda çocuklar.
Ya hem stresli hem de bu karanlık ve karanlık, soğuk kış günleri bitince artık cıvıl cıvıl bir ikinci dönem geliyor ve göz açıp kapayana kadar da bitiyor.
Bahar dönemi de geldiği için şu anda. Hı hı.
Şimdi o cıvıltıya da çok kaptırmadan hani zamanı doğru yöneterek gitmek lazım.
Bitecek, hemen de geçecek. Hı hı.
Çok bunaltmadan, sıkmadan, strese evet tabii ki her zaman bu böyle ama çok da kaptırmadan o cıvıltıya, her zaman bu böyle ama çok da kaptırmadan o cıvıltıya, bir o ciddiyet ve disiplinden.
Peki, Özlem Hocam, şimdi şunu da ben sormak istiyorum.
Öğrencilerin ders çalışma programı nasıl olmalı? Şimdi veliler mesela, tabii veliler de bu arada çok tedirginlik duyuyorlar sınavdan ötürü. Çok fazla çocuğun ders çalışmasını istiyorlar. Bunu görmek istiyorlar. Çocuklar da diyorlar ki ben sürekli ders mi çalışacağım? Çok sıkılıyorum, artık yoruldum. Onların üzerine de gerçekten büyük... Hı hı.
Kavramı kişiden kişiye değişir. Yani sana çok yeten şey senin annene çok az gibi görünebiliyor. Ya da tam tersi olabiliyor stresli.
Genelde anne babalar öyle görünüyor.
Plansız her şey verimsizdir aslına bakarsanız. Yani bazı öğrenciler öyle çok çalışıyor ki, çok yani sayı adet bakımından şu kadarlar sorular çözdüm falan ama nitelik zayıf, plansız.
Hı hı.
Hangi konudan ne kadar çözmüş, hangi tip soruları görmüş, hangi tip sorulara hiç dokunmamış, bunların hakkında bir farkındalığı olmayınca hem verimsiz bir çalışma programı, istediğin kadar çok çalış, hem de şey oluyor, stresi de beraberine getiriyor.
Hı hı. Değil mi?
Çünkü farkında değil ne yaptığını, ne kadar biriktirdiğinin her gün işte ajanda kullanımı aslında burada çok önem arz ediyor.
Hı hı. Değil mi?
Ne kadar ve nasıl çalışmalı? Şimdi bir kere LGS öğrencileri bazında eğer gidiyorsak bu soruya, LGS öğrencileri, 8.
Evet, LGS. Hı hı.
sınıf öğrencileri henüz çok küçük çocuklar. Bir kere veli bunun bir aklından çıkarmasın. Daha 13-14 yaşındaki çocuklarla biz hayata hazırlıyoruz ve karşıdan çıkacak ilk engel bu engel.
Hı hı.
Bu bir tecrübe ve bundan sonrası da var, bunu da unutmasınlar. Eğer çocuğun posasını liseye gönderirlerse bu lise ne kadar güzel olursa olsun liseyi beceremeyecek.
Tabii. Sıkılmış olacak çocuk.
Bizim tabii ki beceremeyecek çünkü bakın şimdi 5 tane temel ders var.
Hı hı.
Türkçe, matematik, fen, işte İngilizce ve inkılap tarihi diye 8.
Hı hı.
sınıfları muhatap oldu. Seçmelileri bir tarafa bırakıyorum. Şimdi bu 5 tane ders 12, 13, 14 dersleri çıkacak 9. sınıfta. Hemen Eylül ayında.
Evet.
Onun planlamasını ve yönetimini yapmak zorunda çocuk aslında. Bu şunu gerektiriyor. Çok çalışmak değil, planlı ve düzenli çalışmak. Bunu eğer alışkanlığı haline getirebilirse çocuk, zaten hani sadece LGS'de başarı değil, artık önündeki lisede de başarılı olacak.
Hı hı.
Çünkü Esra'cığım, hangi liseye giderse gitsin, lise mezunusun.
Hı hı. Çok doğru.
Eğer bir üniversiteyle taçlandırmazsan, ben lise mezunuyum ama fen lisesi mezunuyum. Ya bana ne? Yani sen lise mezunusun değil mi?
Evet. Üniversite olmamış sonrasında.
Sen üniversite olacak.
Tabii.
İşte orta düzey bir liseye bitirir ama o çocuk o kadar bu tecrübe kazanır ki LGS'den eksiklerini fazlalarını nasıl çalışacağını öğrenir.
Hı hı.
Bir motivasyonla liseye gider. O okulun derecesine girer. O okulun birincisi olur. Fen lisede posası git çıkmış ve zarla zorla giden bir çocuğun daha iyi bir üniversiteyi kazanır onunla kıyaslandığı zaman.
Çok doğru.
Yani süreç devam edecek. Peki gün içerisinde ne yapmalıyız?
Nasıl? Nasıl olsun gün içerisinde?
Gün içerisinde şunu yapmalıyız. Zaten çocuk dershaneye gidiyorsa günün yarısı sabahtan öğlene kadar okulda, öğleden neredeyse akşama kadar da dershanede geçiyor.
Dershanede.
Eve gittiği zaman hemen ilk yapması gereken tabii ki dinlensin, yemeğini yesin falan ama çok da böyle atalete girmeden üç şey, ben hep öğrencilerime üç şey tavsiye ediyorum.
Çok yoğun. Hı hı.
Günün tekrarı, günün ödevi, ertesi gün hazırlık. Ödev 8. sınıflarda çok fazla verilen bir şey değil.
Hı hı.
Yani okullardaki öğretmenlerimiz falan vermiyor. Genelde dershaneler bunu ödevini yapıyor. Aslında bu ödev olabilir işte hani bu ikinci basamaktaki günün tekrarından hemen sonra.
Hı hı.
Bu tekrardan sonraki soru çözüm çok mühim.
Heh, soru çözüm değil mi?
Bu şunun gibi bir şey. Bakın bir meslek öğretirken meslek hocaları ne yapıyor Esra'cığım?
Hı hı. Evet.
Önce teorik veriyor, değil mi?
Hı hı.
Sonra onu uygulama sınıfında pratiğini gösteriyor.
Uygulamalı.
Ama bitmiyor. Üçüncü de staj gerektiriyor. Şimdi ben sınıfımda konu her neyse akademik bilgi. Bu teknik bilgi değil, akademik bilgi. Ben o bilgiyi veriyorum. Yani teorisini veriyorum. O konuyla ilgili çıkabilecek sorular üzerinden de pratik uygulamasını gösteriyorum. Yani bu bilgiyle soru nasıl çözülür? Açık uçlu ya da test fark etmez. Bu soru nasıl çözülür? Pratiğini gösteriyorum. Çocuk sadece bu ikisiyle kalırsa pekişmiyor.
Pekişmiyor.
Üstüne staj yapması lazım.
Hı hı.
Yani ne demek staj? Evde benden öğrendiği bu teori ve pratiği kendisi tek başına uygulayabilir hale gelmesi lazım. İşte ödev yapma kısmı aslında burada işe yarıyor. Yani eğer ödevi yok, mesela bazı çocuk söylüyor, benim ödevim yok anne. <laughs> Git ödevim yok. Şimdi ödev yoksa o ödev yapma zaman ayırdığı zamanı soru çözerek götürmesi lazım.
Hep duyuyoruz bunu. Evet. Hı hı.
Yani dershanesi ya da okulu herhangi bir ödev yapmadı.
Evet.
O günkü gördüğü konulardan soru çözsün. Hocam kaç soru çözsün, ne kadar soru çözsün? Şimdi ne kadar çok olursa o kadar iyi gibi geliyor ama aslında niteliği önemli. Burada birazcık işte evet.
Değil mi? Nasıl soru çözüyor işte. Az önce söylediğin mesela.
Yani aynı tip sorudan ya da aynı konudan, bildiği bir konudan 100 tane, 1000 tane çözse ne yazar ki?
Hı hı.
Zaten biliyorsun işte.
Çok doğru. Eksik oldu.
Yani o işte 20 tane çözsün ama o 20 taneyi bilerek ve farklı farklı tiplerden çözsün.
Hı hı.
Burada işte bunu yönetmek işte çok önemli.
Çok doğru.
O daha sonrasında mutlaka değerlendirmek. Çocuk mesela şunu yapıyor. Soruyu çözüyor, <clears throat> bırakıyor. Bitmedi ki. Sen neye doğru cevap verdin, neye yanlış cevap verdin bilmiyorsun. Bir de şöyle bir şey var. Eğer o yanlış işaretlediğinin doğrusunu hemen öğrenmezsen, ertesi güne kalırsa o, uyursan bir de onun üstüne, sen otomatik yanlışı doğru gibi adlandırıyorsun kafanda.
Eyvah eyvah.
Sınavda aynı soru çıksın, yine yanlış işaretleyecek çocuk. Yani bildiği soru aynı, çözdüğü soru tekrar çıksın yine yanlış. Çünkü o doğrusunu öğrenmedi ya.
Hemen sonuçlandırması lazım, değil mi?
Hemen aklına hemen aa ben bunu böyle cevaplandırmıştım diye hatırlayıp onu işaretliyor. Demek ki ne yapmak lazım? Soru çözdükten sonra da mutlaka çözüm cevaplarına bakması lazım. Yani doğrular önemli değil. Doğruları hiç önemsemesinler. Yanlışlar çok mühim. Yanlışları değerlendirsinler. Konu eksiği mi var? Hemen o konuyu tekrar etsinler. Soruyu mu anlamadılar? Hemen onu işte hocasına, öğretmeni kimse, dershane, okulda kim ona destek verecekse o branşın öğretmenine gidip mutlaka onun doğru cevabını öğrensinler. Adet, saat değil, plan.
Plan.
Bir de ertesi gün hazırlık.
Hı hı.
Ertesi gün hazırlık nedir? İşte ertesi gün hangi branşlardan ders görecekse, en son nerede kaldık, ne işlemişiz, bir konu hatırlama. İşte çözemediğim, anlayamadığım, hocama sormam gereken sorular var mı?
Hı hı.
Onları bir hani belirleyip çantasına koyma. Bu bile yeterli aslında, biliyor musunuz?
Değil mi?
Hafta sonları da denemelerle genel en baştan, çünkü artık birikti, konular birikti.
Hı hı.
Ta birinci dönemden başlayarak onların genel tekrarları, branş denemeleri ya da genel denemelerle hafta sonu değerlendirilirse bitti gitti. Çok böyle büyütülecek, abartılacak, çocuğun canını okunacak bir durum değil aslında bu.
Bence de kesinlikle. Peki Özlem Hocam, bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
En çok böyle karşılaştığınız LGS'ye şu dönem hazırlanan öğrencilerinizde, öğrencilerde problemler ne oluyor en çok gördüğünüz, karşılaştığınız?
Bu dönem içerisinde mi söylüyoruz?
Bu dönem içerisinde şu anda.
Yani bu dönem şimdi biz tatilden,
Yani nelerden yakınıyor çocuklar mesela? Bunları da merak ediyorum.
işte tatilden çıktık biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Tatilden çıktıktan sonra tekrar bir sisteme uyum. Her tatil sonrasında böyle bir problem oluyor. Hani tekrar sisteme uyum, evet.
Alışma süreci.
İşte biraz kimi öğrencide bir panik havası, artık ikinci dönem Şubat bitiyor, Mart, Nisan bitti falan gibi bir telaşı oluyor.
Hı hı. Eyvah.
Genelde bu hani evdeki baskılar, biliyorsunuz çocuğun birinci sorunu anne baba.
Hı hı.
<laughs> Anne babanın birinci sorunu çocuğun. Yani çocuğa sorduğumuz zamanki en büyük sıkıntısı şu anda anne babanın büyük ısrarı, anlaşılmama derdi, planlı gitmekte zorlanma gibi durumlarla karşılaşıyorum ben genelde 8.
Hı hı.
sınıf öğrencilerde.
Evet. Peki şimdi tabii bir de dershane olayımız var. Dershane de çok önemli, önemli bir konu. Neden önemsiyorum? Mutlaka ki şu anda bütün çocuklar dershaneye gidiyorlar. Yani böyle bir ihtiyaç var.
Çoğunluk evet.
Peki biz bu dershaneleri seçerken Özlem Hocam nelere dikkat edelim? Nasıl olmalı bir dershane? Neler önemli? Çünkü çok fazla var.
Evet, Esra'cığım bu dershane kavramı son 15-20 yılda çok farklı bir boyutlarla evrimleşti biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Hani dershane, etüt, kurs falan böyle bir hani hem mevzuatta isimler değişti hem de uygulamada.
Evet.
Şimdi biraz böyle ben dershanecilik işinin artık yanlış gittiğini düşünüyorum açıkçası. Yani fabrikasyon bir eğitime döndü.
Gibi. Hı hı, hı hı.
Biz dershaneyi niçin istedik? Neye ihtiyaç duyduk sorusundan yola çıkarak gittiğimizde, yani dershanelerin işlevleri farklı olması gerekirken tıpkı bir kolej gibi ya da bir okul gibi, devlet okulu gibi kalabalık, yığın, her gruptan öğrenciler, çok kısıtlı saatler, işte randevulu soru sorma ya da birebir ders alma programıyla böyle bir hani fabrikasyon bir eğitime döndü.
Hı hı.
Ben bu dershanecilik işinin artık butikleşmesi gerektiğini düşünüyorum.
Çok doğru.
Yani öğrencinizin özel hissetmesi lazım. Çünkü çok kalabalık, her yer çok kalabalık. Biz büyük şehirlerde yaşayan insanlarız. Hani özellikle büyük şehirde çocuk okutmak başlı başına zaten bir sorun.
Hı hı.
Okullarımızda ayrı sıkıntılarımız var, trafikte ayrı sıkıntılarımız var. Bizim psikolojimizde çocuğu güven alanı oluşturmakta büyük sorunlarımız var. Gönderdiğimiz dershanelerde çocuğun kendini iyi hissetmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben kendi biliyorsunuz kurumumda da böyle bir butik anlayış üzerine devam etmek her zaman tarafında oldum yıllardır.
Evet. Hı hı.
Çocuğu tanımalıyız.
Değil mi?
Çocuk girdiği zaman herkes tarafından tanınmalı.
Hı hı.
Çocuğu tanımak demek sadece akademik anlamda değil.
Hı hı.
Çocuğun geldiği evi de bilmek lazım. Onun nasıl bir anne babadan çıktığını, nasıl bir kimyada oluştuğunu, evet benden gittikten sonra nasıl bir eve, nasıl bir şartlara döndüğünü bilip çocuğa özel bir yol haritasıyla hareket eden kurumların olması gerektiğini, dershanelerin bu anlayışta yönetilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Karakterini, yapısını. Hı hı. Hı hı. Çok doğru. Çok doğru.
Diğer türlü biraz farklı noktalara gidebiliyor.
Hı hı.
Daha ticarethane noktalarına gidebiliyor. Çok fazla özveri gerektiriyor bu sefer öğretmenlerde.
Hı hı.
O işte orası artık böyle bir handikap haline gelebiliyor tabii ki. Konuşulacak orası.
Kesin.
Orası çok büyük bir kaos.
Evet, kesinlikle.
Orası oraya ama hani bir veli gözüyle ben bir anne olarak nasıl bir dershane tercih ederdim?
Hı hı.
Gerçekten çocuğumun kendini iyi hissettiği, sürekli gözünün içine bakıldığı, o gün morali bozuk mu fark edilebildiği bir kurum olsun isterim.
Hı hı.
Çocuğuma özel programlar, çocuğumda bir sıkıntı varsa ki bazen çocuklar biliyorsun annelerine babalarına anlatamadığı birçok derdini, heyecanını, sevincini bize paylaşabiliyorlar.
Evet. Çok doğru. Çok doğru.
Bunu paylaşabilecekleri bir ortam, bir kişi bulmalılar.
Hı hı.
Ve o kişi de onu yönlendirebilir yetişkinlikte ve deneyimde olup bunu da aileye doğru aktarabilmeli.
Hı hı.
Hani o aradaki köprülüğü de yapabilecek kurumlar olması gerektiğini düşünüyorum. İşte o özel dershanecilik anlayışına çok güzel giriyor ve çok tadında oluyor her şey.
Kesinlikle.
Başarıyı da beraber destekleyen bir noktaya getirdiğini düşünüyorum açıkçası.
Kesinlikle. Peki neden dershaneye ihtiyaç duyuyoruz biz Özlem Hocam?
İşte
Yani neden çocuğumuzu illa bir dershaneye gönderme ihtiyacı duyuyoruz? Yani şöyle söyleyeyim, benim dönemimde dershane evet vardı. Ben hiç gitmedim dershaneye.
hı hı.
Hiç gitmeyen öğrencilerdenim.
Evet.
Yani başarılı da bir öğrencilik hayatım oldu. Ama şu anda bir ihtiyaç da var.
Tabii.
Yani herkes mutlaka çocuğunu dershaneye gönderiyor. Bizim dönemimizde o kadar yoktu bu. Neden böyle bir ihtiyaç var şu an?
Şimdi hem akademik anlamda ihtiyaç olabiliyor.
Hı hı.
O gittiği okulların fiziki şartları, kalabalıklığı, öğretmenlerin yeterli saatte girip girememeleri.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Mesela ne dedik biraz önce? Çocuk evde soru çözdüğü zaman onların cevaplarını muhakkak öğrenmesi gerekiyor dedik.
Hı hı.
Şimdi okulda buna hocalarımız vakit bulamayabiliyorlar bu kalabalık ve yoğun program nedeniyle. Şimdi çocuğun bir sorunu var, sorusu var.
Hı hı.
Kime soracağız? Evde bunu anlat. Şimdi evdeki öğretmen bile olsa, anne baba öğretmen dahi olsa, anne babadan öğretmen olmuyor.
Evet.
O anne baba gerçekten çocuğuna olmuyor. Bunu bir öğretmenin çocuğa öğretmesi lazım.
Hı hı.
Aynı teknik, aynı yöntemde öğretmesi lazım. Şimdi bir matematik sorusunu sen yapabilirsin elbette. Ben de yapabilirim belki, değil mi? 8. sınıf bir soruyu.
Hı hı.
Ama matematik öğretmeni gibi anlatamayız.
Çok doğru. Hı hı.
Yani çözümü yaparız ama onun öğretme yöntemiyle yapamayız.
Hı hı.
Çocuğun kafası karışabilir.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu akademik ihtiyaçlar tabii ki bir ikinci dershane ihtiyacı görebiliyor. Çocuk ya da okulundaki bir problem yaşıyor ve anlamıyor öğretmeninden. Anlamıyor ve dersten de soğuyor bu sefer.
Hı hı.
Ona bir alternatif sunmak için işte bir dershane ihtiyacı var. Bu bir. İki, işte o süreci yönetmek için de dershane ihtiyaç var. Yani bu çocuğun malzemeyi öğrenip çocuğun eksiklerini belirleyip nasıl çalışması gerektiğini, o yolu nasıl yürümesi gerektiğini, anne babayı yönetebilmeyi, evin zamanı yönetebilmeyi için de dershanelere ihtiyacı var. Hepsi sorun. Yani nasıl çalışmalıyız?
Hı hı.
Bak mesela soruyorsunuz.
Doğru.
Bugünü nasıl yönetmeliyiz? Hocam hangi soruları çözsün? Şu yayını mı çözelim, bu yayını mı çözelim? İşte bu soru tiplerini mi?
Hı hı.
Şimdi bilemezsiniz ki bir veli olarak. İşte bunu biz biliriz. Bunu okuldaki tabii ki öğretmenlerimiz de bilir ama işte buna ayıracakları zaman önemli.
Hı hı.
Hani bilginin 5'te 4'ü ilgidir ya.
İlgidir.
Öğretmen öğretmendir.
Hı hı.
Öğretmenin osu busu özeli devleti diye bir şey yok.
Yoktur.
Öğretmen öğretmendir elbette.
Doğru. Çok doğru.
Ama işte iyi öğretmen, hani tırnak içerisinde iyi öğretmen dediğimiz ya da velinin algıladığı iyi öğretmen ilgili öğretmendir.
Hı hı.
İlgilenebilecek zaman dilimi olması lazım. Ona öyle bir alan bırakmak lazım. Özel dershanelerde bu son derece rahatlıkla yapılabiliyor. İşte hani o dediğim standartlarda bir dershane olursa bitiyor, sınav süreci bitiyor. Bu sefer tercih kısmına denk geliyoruz. Şimdi tercihlerde de Okullarımızdaki rehber öğretmenler tercih sürecinde zaten tabii ki yardımcı oluyor.
Hı hı. Evet, yardımcı oluyorlar. Hı hı.
Ama bakın şimdi bir okulda 800 tane öğrenci var. Şimdi o kısıtlı bir tercih hafta süremiz var, öyle değil mi?
Hı hı.
Sen şimdi öğretmene gittiğin zaman o sana bir liste çıkartır ama o listedeki okulları, çocuğun durumu hepsiyle uzun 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 ayıracak vakti yok ki. Yani ne kadar yapabilir bunu belli bir mesai saatlerinde.
Çok doğru.
Şimdi biz bunu dershane olarak ne yapıyoruz? Çocuğu zaten bir yıl boyunca tanıdığımız için zaten o yıl boyunca biz veliye aktarıyoruz. Bakın sizin çocuk şu tarafa doğru gidiyor. İşte bu tarafta daha verimli, başarılı olabilecek gibi. Her veli ve çocukla oturup bir toplantı hazırlıyoruz sınav sonrasında. Diyoruz ki puanı bu, alabileceği ve girebileceği okullar listesi bu.
Hı hı. Evet.
Bu okulun adresi burası, bu burası. Bu çocuğa daha uygun, bunun akademik kadrosu böyle, bu okulun kitle başarı oranı şu şekilde gibi net bilgiler verebiliyoruz.
Hı hı.
Bunların her bir sürecinde danışmanlık, akademik gelişim, çocuğun kişisel gelişimi, sosyalleşme, güvenli sosyalleşme, bunların hepsi dershaneyle olacak şeyler elbette.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Şimdi tabii bunları konuşurken hemen aklıma gelen bir şey var ve çok merak ediyorum. Gerçekten bir eğitimci olarak fikrini de çok merak ediyorum. Şimdi Özlem Hocam, baktığımız zaman kırsal kesimde yaşayan çocuklarımız herhangi bir dershaneye gitmiyorlar, özel bir eğitim almıyorlar, bir kursa gitmiyorlar ama başarıları hep çok yüksek.
Evet. Tabii. Hep gazete başlıklarıdır değil mi?
Yani ha evet, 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 evet.
Çoban yine birinci oldu falan gibi böyle.
Yani bu gözle görülür de bir şey gerçekten. Bunu biz her sene, değil mi? Her sınav döneminde bunu görüyoruz. Yani kırsalda yaşayan çocuklarımız hani herhangi bir özel eğitim almayan, koleje gitmiyor, dershaneye gitmiyor, özel ders almıyor ama dereceye giriyor.
Evet, birinci oluyor.
Şimdi birinci oluyor. Şimdi peki bu nasıl oluyor diye soracağım ben. Nasıl oluyor? Ya eğitimci olarak ben de bunu merak ediyorum.
Şöyle,
Sizin yorumunuzu çok merak ediyorum.
tabii. Şimdi ben burada küçük bir kıssa anlatabilir miyim size?
Buyurun lütfen, lütfen.
İki tane şey varmış. Kardeş, derviş, hak yolunda irşad olmak üzere böyle şey yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama biri şehirde ayakkabıcılık yaparak derviş olmaya çalışıyormuş.
Evet.
Bir tanesi de dağda çobanlık yaparak derviş olmaya çalışıyormuş. Dağdaki çoban irşad olmuş. Böyle mucizeler, ne deniyor? İşte kerametler göstermeye başlamış falan. Koyunundan bir süt sağmış tülbente. Süt sağmış, onu kardeşine götürmüş. Akmıyor tabii tülbent çünkü keramet sahibi ya.
Hı hı.
Şehre inmiş, kardeşinin dükkanına girmiş, asmış. Kardeşi o demiş maşallah hayırlı olsun falan. Hani siz belli bir makama ulaşmışsınız falan. Sonra işte şeye bir ayakkabıcı bir hanım gelmiş, ayakkabı falan denerken oradan böyle pıt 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 su dökülme, süt akmaya damlamaya başlamış.
Süt damlamaya başlamış. Aa.
Demiş ki işte gel de bakalım burada ol <laughs> sen kolaysa. Hani bir şehrin ortamında ol kolaysa.
Hmm, bir şeyin ortamında.
Şimdi kırsaldaki çocukların artılarını da bilmemiz lazım.
Biz hep şehirdeki çocukların artılarını konuşuyoruz.
Doğru.
Kırsaldakilerin, şimdi şehirdeki çocukların, büyük şehirlerde yaşayan çocukların elbette imkanlar bakımından çok artıları var.
Her şeyleri var yani çocukların.
Ama o artıların bir de getirdiği eksiler de var.
Ya.
Kırsaldaki çocukların eksi olarak gösterdiğimiz hep ve konuştuğumuz işte yeterli alanlarının olmaması, yeterli imkanlarının olmamasının da getirdiği artılar var. Bunlar karşılaştırıldığı zaman doğru yönetebiliriz aslında.
Hı hı.
Şimdi kırsaldaki çocuk zaten bir eğitim alıyor ki oradaki meslektaşlarımın hiç hakkını yemeyeceğim.
Kesinlikle.
Hakikaten hele ki böyle parlak, zekalı, böyle başarabilecek bir çocuk gördükleri zaman tüm dostlarından, hani büyük şehirdeki dostlarından kitaplar istiyorlar, yardım istiyorlar, onlara özel birebir ders veriyorlar.
Çok iyi öğretmenler var. Tabii.
Oradaki öğretmenlerimiz o çocuklara gerçekten çok farklı bir ilgi gösteriyorlar.
Birebir ilgileniyor. Hı hı.
O çocukların zaten öyle bir durumu var. Bir de o çocukların neyi fazla? Bakın çok fazla vakti var. Çok bol vakti var. Telefondan uzak, internetten uzak, öyle değil mi?
Ya tabii.
Bir de bakın teknolojiden uzaklar
Teknolojiden uzaklar yani. Yok çünkü ellerinde o imkanlar yok dediğin gibi.
ve sorumluluk sahibiler. Şimdi biz çocuğumuzu, büyük şehirdeki anne babalar çocuğumuzu okula bile yalnız göndermiyoruz.
Hı hı.
Kendini kendine bile emanet edemiyoruz değil mi?
Ya
Servistir, şudur budur, arıyoruz, geldin mi, neredesin, indin mi, bindin mi vesaire. Şimdi oradaki 14 yaşındaki çocuk değil, 7-8 yaşındaki çocuğa can emanet ediyor.
götürüyoruz, getiriyoruz, ediyoruz falan. Doğru. Çok doğru.
Bakın bir sürü, bir sürü can emanet ediliyor.
Hı hı.
Bırakın kendi canını, o çocuk o hayvanları topluyor değil mi? Götürüyor, işte yediriyor, içiriyor falan, otlatıyor, geri getiriyor.
Yediriyor, içiriyor, bakıyor, ediyor. Hı hı.
Bu çocuk sorumluluk sahibi. Bu çocuk hem kendini korumayı ve sahip çıkmayı biliyor, hem de etrafındaki canlara sahip çıkmayı biliyor.
Çok doğru. Hı hı.
Bizim gibi şey değil. Aman oku da ne yaparsan, başka hiçbir şey istemiyorum senden. Yatağını bile toplama ben toplarım. Değil. O çocuklar hayatı yönetmeyi de biliyorlar ve bizim çocuklarımızın fazlalığı imkanları.
Çok doğru.
Bu fazlalık aslında bir eksiklik, biliyor musunuz? Çocuk diyor ki okumazsam, orayı kazanamazsam burayı kazanırım. Burayı kazanamazsam buraya giderim. İşte mesleğe giderim.
Özele giderim, koleje giderim, özel üniversiteye giderim.
Koleje giderim.
Hep çok duyuyoruz bunları.
Ya en kötü Esra, en kötü babam beni sanayide çalıştıracakmış. İşçi olurum, iş meslek öğrenirim diyor.
Çok doğru.
Köydeki, kırsaldaki bir çocuğun gideceği sanayi bile yok. Hani bizim cezalandırdığımız, ceza diye söyleyeyim, seni sanayide çalıştıracağım, bu yaz göreceksin.
Yok. Doğru. Sanayi yok, fabrika yok, hiçbir şey yok yani.
Çocuğun böyle bir şeyi bile yok.
Dağın başında çobanlık yapıyor çocuklar.
İmkanı yok.
Gerçekten hani bu bir gerçek.
Evet. Evet ve hayat standartlarını yükseltebilmesi için o çocuğun tek bir mecburiyet var, okumalı.
Okumalı.
İnsanoğlu çaresiz kaldığı zaman müthiş bir güç gösterir ve ona biliyorsunuz tüm motivasyonuyla asılmaya başlar.
Hı hı. Çok doğru.
Kırsaldaki çocukların çok ciddi bir motivasyonu var hayat standartlarını yükseltmek adına. Biz o motivasyondan eksiyiz şehirlerde.
Kırsaldaki çocuğun çok fazla zamanı var ve o zamanda sürekli yapabileceği başka bir şey yok. Ders çalışıyor.
Hı hı.
Sen de öyleydin, ben de öyleydim.
Tabii, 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 tabii.
Bizim telefonlarımız mı vardı Esra? Bizim çok da televizyonlarımız bile yoktu.
Hayır, yok.
Yani hani biz ne yapıyorduk?
Hı hı.
Biz boş vakitlerimizde ders çalışıyorduk, kitap okuyorduk.
Ders çalışıyorduk. Kitap okurduk. Tabii.
Yani böyle şeyler, sohbet ediyorduk.
Çok doğru.
Şu andaki çocukların, şehirdeki çocukların yaşantılarına bakarsak, kırsaldaki çocuklardan aslında kırsaldaki çocuklar neden eğitimde bu kadar başarılı? Merakları var. Merak ediyor.
Merak ediyorlar, araştırıyorlar.
Seninkinin merakı yok ki, her şey hazırda.
Tabii.
Ama o çocuğun önünde yok, merak ediyor ve öğrenmeye başlıyor zaten.
Önünde.
Öğrenme onun için çok keyifli bir alan. Bir üçüncü daha bir artısı da var.
Çok doğru. Hı hı.
Bakın hani biz hep şehirdekilerin artısını konuşuyorduk ya.
Evet.
Bugün biraz kırsaldakilerin artısını da konuşalım.
Kırsal tarafın. Evet, doğru. Bu bir gerçek çünkü orada büyük bir başarı var.
Bizim şehirdeki çocuklarımızın en büyük sorunlarını hep biz şey diye konuşuyoruz değil mi?
Hı hı. Hı hı.
İşte hiperaktivite, zaman planlaması, dikkat dağınıklığı ne kadar çok var.
Hareketli. Hı hı.
Öğretim, hani sen de eğitimci olduğun için çok yakinen görüyorsun, biliyorsun.
Çok var. Tabii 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 var var. Hı hı. Çok fazla var.
Kırsaldaki çocuklarda böyle bir şey var mı? Neden?
Yok çünkü orada enerjilerini atabiliyorlar zaten.
Bir, yürüyor, dağa çıkıyor, bir meditasyon yapıyor bir de, biliyor musun çocuk?
Birincisi bu. Tabii hareketli bir yaşamı var yani. Öyle olmalı. Tabii.
Medite oluyor aslında.
Hı hı.
Yani düşünsene, açık alanda kuş sesleri, hayvan sesleri, açık hava, rüzgar, kendini dinliyorsun, zihnini dinliyorsun.
O açık alanda değil mi? Doğa, hayvanlar.
Senin çocuğun oturduğu anda, benim çocuğum oturduğu anda, yani bir düşünsene şu şehrin gürültülerini.
Doğru.
Yani trafiği var, oradan bilgisayardan ayrı bir şey, kulağındaki müzik ayrı bir şey, oradaki bir ses, anne babanın iş telaşı, hiçbir şey yoksa yemek yerken televizyon ve tüm gün uyuyana kadar.
Gürültü, hava kötü, kirli.
Hatta bazı çocuklarımız müzikle uyuyor, bir düşün. Yani o gürültü ve
Çok da tehlikeli. Hı hı.
o hani o şey sürekli o algı değişiyor ve o çocuk sürekli küçülüyor aslında, kararıyor beyni, algısı.
Zihin hiç dinlenmiyor aslında.
Kırsaldaki çocuk öyle değil ki.
Değil.
Kırsaldaki çocuk müthiş huzurlu ve müthiş meditasyon içerisinde de devam ediyor. Huşu içerisinde devam ediyor.
Çok doğru.
Bunların hepsinin beraberinde getirdiği, eğer çocuk işte o eğitim alanında biraz da istiyorsa, farklı bir vizyon açabildiyse, bunu öğretmenlerimiz de yapabiliyorlar sağ olsunlar.
Hı hı. Bence de.
Öyle bir pencere açtıktan sonra çocuk bu artılarını kullanıyor ve işte evet derece yapabiliyor.
Hı hı. Çok doğru.
İnşallah sayıları da artsın. Umarım bizimkiler de, şehirdekiler de biraz daha hakikaten o şehrin kirliliğinden uzaklaşarak, daha çocuk gibi, daha kendine dönerek, zamanı daha kendine ayırarak, kendine ve geleceğini ayırarak geçirirlerse Biliyor musunuz, ben iki başarıdan şehirdekinin başarısını daha kıymetli bulurum işte.
İnşallah artsın. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bu çok önemli. Hı hı. Bence de.
Hani o şehirdeki derviş gibi. Asıl o ortamda başarıyı ve bu şeyi, iç sakinliğini koruyup zamanın doğru yönetip çalışırsa o çocuğun başarısı daimi olur ve evren, hani dünya insanı boyutundaki bir vizyonda olur.
Bence de.
Şimdi kırsaldaki çocuk büyük şehirde Robert Koleji'ni kazandı bu çocuk. Şimdi Robert Kolej'in bundan sonrası kazandı evet, ama bundan sonrasını yönetmek o çocuk için büyük bir sorun.
Daha ne olsun? Yani tabii. Çünkü geldi buraya.
Geldi artık hiç alışkın olmadığı bir hayat.
<laughs> Geldi. Çok doğru.
Şimdi şehirdeki bir çocuk Robert Koleji'ni kazandığı zaman o süreci yönetmek çok daha rahat.
Daha rahat çünkü alışık olduğu bir ortam.
Robert Koleji'ni kazanabilecek kadar zaten bu programlı çalışmayı vesaire öğrenmiş ve bu şehrin getirdiği bütün olumsuzluklara rağmen yapabilmeyi öğrenmiş.
Hı hı.
O kırsaldaki çocuk oraya kadar gelmiş.
Hı hı.
Asıl derdi onun oradan sonra başlıyor ama. Hani onu da unutmadan devam etmek gerekir. Diyorum ya, süreç sadece kazandırma süreci değil.
Çok doğru.
Kazandırdığını devam ettirecek şekilde de bir planlama yaparak devam etmek lazım.
Kesinlikle uzun vadede büyük bir başarı getirmesi lazım.
Düşünmek lazım. Evet. Tabii.
Özlemciğim iyi ki geldin. Her zamanki gibi çok güzeldi.
Teşekkür ediyorum.
Çok değerli bilgiler verdin.
Sağ ol. Ya estağfurullah, hep birlikte seninle.
Seninle program yapmak çok çok keyifli gerçekten. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İlerleyen zamanlarda yine bir araya gelelim.
Tabii inşallah.
Evet.
İnşallah her zaman. Ne zaman istersen.
Çok teşekkür ediyorum.
Sen de sağ ol.